Gaziantep'te bir kişinin hayatını kaybettiği, üç kişinin yaralandığı metruk binadaki göçüğün hemen ardından yaşanan panik anları cep telefonu ile görüntülendi. Savcılı Mahallesi'ne bağlı Şimşek Caddesi üzerinde bulunan iki katlı metruk binada meydana gelen göçükte moloz yığınlarının altından Muhammet Cesim, Ahmet Cesim ve Ömer Halebi kendi imkanlarıyla çıkmayı başarırken, göçük altından çıkartılan altmış yaşındaki anneleri Fatma Rahman ise hayatını kaybetmişti.
Dışarıya çıkın, itfaiye girecek. Dışarıya çıkın, itfaiye girecek. Dışarıya çıkın. İçeriye boşaltın. İtfaiye girecek, dışarıya çıkın. Herkes dışarıya.
Resul, Resul. Resul. Abi, orada durma. Orada durma.
Tamam abi, şurayı açık bırakalım. İtfaiyeler çalışsın.
Hadi bir açalım.